Pır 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 konmuş Doruk'un alnına. Pır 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 konmuş Doruk'un sağ koluna. Yüzük parmağı, üç, orta parmak, dört, işaret parmağı, A, B, C, Ç, D. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un burnuna. Elimi mi tutuyorsun? Gelmiş, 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 gelmiş. Ne diyor? Annecik ne diyor bakalım, ne diyor? Anneciği takip ediyoruz biz. Evet, anneciği takip ediyoruz. Çıngıraklar yeter ki mavi olsun. Evet oğluşum, ben seni biliyorum. Lay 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 lay. Ah. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Tutsun. Hazır mısın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş, altı. Ben sana göstereyim anneciğim kelebeği. Aa, öncelikle bu bir çiçek. Kare büyük yuvarlak, küçük kare büyük yuvarlak, küçük kare büyük yuvarlak, küçük kare. Anneciğim, ama bak ben geldim, oyunlar oynayacağız. Oyunlar oynayacağız. Hani bir şey oğluşumun kelebeği neredeymiş? Neredeymiş kelebek, neredeymiş? Pır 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 konmuş Doruk'un göbeğine. Pır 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 konmuş Doruk'un alnına. Pır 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 konmuş Doruk'un sağ koluna. Pır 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 konmuş Doruk'un sol koluna. Pır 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 konmuş Doruk'un sağ bacağına. Pır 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 konmuş Doruk'un sol bacağına. Oğluşum, eğleniyor musun? Pır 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 konmuş Doruk'un sağ ayağına. Pır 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 Konmuş Doruk'un sol ayağına. Pır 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 pır. Konmuş Doruk'un sağ eline. Pır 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 pır. Konmuş Doruk'un sol eline. Sol elimiz demişken bakalım elimize. Bak bakalım elimizde neler varmış. Bir serçe parmak, iki yüzük parmağı, üç orta parmak, dört işaret parmağı ve beş baş parmak. Bir baş parmak, iki işaret parmağı, üç orta parmak, dört yüzük parmak, beş serçe parmak. Ka! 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 Doruk, alfabemizi biliyor musun anneciğim sen? Hadi gel sayalım. Sonra da Doruk nerede bir bakalım. Tamam mı? Dinle beni. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Bravo Doruk, çok güzel saydın anneciğim. Peki Doruk nerede? Nerede Doruk? Bak bakalım neredeymiş. Bak sayıyorum. A, B, C, Ç, D. Dedenin D'si. Ama Doruk da oluyor. Beşinci sıradasın anneciğim. Aferin sana. D harfi sana ait, tamam mı? Hanimiş Doruk'un burnu neredeymiş? Hanimiş, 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 hanimiş gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un burnuna. Elimi mi tutuyorsun? Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sağ yanağına. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sol yanağına. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un alnına.
Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un eline. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sol eline. Beni bir takip et bakalım. Takip et, sana ne anlatıyorum? Doruk, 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 Doruk. Bana bakar mısın? Bana bak. Beni takip et anneciğim. Takip et, takip et, takip et bir tane. Takip et. Doruk, Doruk, kaçırma. Kaçırma gözlerini. Kaçırma benden. Aa, evet, aa. Kaçırma anneciğim gözlerini. Takip et. Doruk, şuradan başlayalım, gel. Takip ediyoruz. Annecik ne diyor? Annecik ne diyor bakalım, ne diyor? Anneciği takip ediyoruz biz. <laughs> Evet, anneciği takip ediyoruz. Emciğimizi tekrar ağzımıza sokabiliriz mesela. La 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 lay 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 lay. Takip eder misin? Lütfen eder misin? Eder misin? Eder misin beni? Takip eder misin beni? Beni takip eder misin? Beni takip eder misin? Ben biliyorum seni nasıl takip ettireceğimi. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Bir tane çıngırak varmış Doruk'un. O çıngırağı biz çok seviyoruz. Çıngıraklar bizim her şeyimizdir. Çıngıraklar yeter ki mavi olsun. Evet oğluşum, ben seni biliyorum. Çıngıraklara bakıyor benim oğlum. Çıngıraklarını seviyor benim oğlum. Bu da en sevdiği çıngırak olabilir. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Çıngırağı takip et oğlum benim. Çıngırağı takip et bir tanem benim. O sana ne söylüyor bir bak bakalım. O senin için dans ediyor bir bak bakalım. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Çıngırağı takip et benim güzel oğlum. Çıngırak nereye gidiyor bir bak bakalım. Çıngırak nereye uzaklaşıyor? Takip et bakalım oğluşum neredeymiş? Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oğluşumu ben çok severim ama o da beni seviyor mu acaba? Oğluşum benim her şeyim olmuş. Canım benim oğluşum seni yerim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Çıngırağı ister misin? O senin olabilir mi? Çünkü çok güzel baktın ona. Onurunu okşadın. O sana teşekkür ediyor. Şimdi bu senin olabilir. Çünkü hak ettin. Bence sen çıngırağı kazandın Doruk. Biliyor musun? Bence kazandın anneciğim. Al bakalım. Çıngırak senindir. Al. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Tut. Hadi salla bakalım çıngırağı. Bravo sana Doruk. Tut anneciğim, evet. Evet. Bırakma, bırakma. Kafana vurma. Çıngırağı sallayabilirsin istediğin gibi. Salla anneciğim. Salla, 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 salla çıngırağı. Sol elimizle de tutalım. Salla anneciğim. Salla bir tane. Evet, evet, evet. Salla. Salla anneciğim hadi. Aferin sana. Çok güzel sallıyorsun biliyor musun? Harika sallıyorsun. Emciğini de asla bırakma, tamam mı? Kimselere kaptırma emciğini, tamam mı? Çek, çek. Ver kollarını bana. Önce bakalım gelebiliyor musun? Gel. Gel. Gel tut. Tut. Hazır mısın? Hazır mısın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ver şimdi ellerini bana, biraz spor yapalım, tamam mı? Gel. Gel. Gel, gel, gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aferin Doruk sana. Çok güzel yaptın anneciğim, bravo. Ver bakalım. Ver ver, bitmedi bitmedi bitmedi. Tabii ki bitmedi, merak etme. Aa, ah, ha. Evet anneciğim. Ver bakalım elini. Bir, iki, üç. Sen de bu sırada sayıları öğren, tamam mı? Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bugün de çok güzel yaptın Doruk. Aferin sana anneciğim. Hadi gel çapraz. Gel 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 gel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, altı. Arada beş vardı, şaşırma, tamam mı? Yedi, sekiz, dokuz, on. Açtım kollarımı. Kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım kolumu. Kapattım. Açtım kolumu. Kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım. Kapattım. Bravo Doruk. Çok güzel açıp kapatıyorsun biliyor musun kollarını? Aferin anneciğim sana. Aferin bir tanem sana. Hadi gel bakalım çapraz. Çapraz çapraz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öteki. Bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uzat annem. On iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aferin, çok güzel yaptın. Şöyle çaktırmadan gaz kontrolü yapalım. Hop, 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 hop. Yok mu gazın? Aferin sana. Gazımız çıkmadı, bizim pırtımız çıkmadı.
Pıtımız çıkmadı, yokmuş meğersem. Bak bakalım anneciğim, bu kelebek nereye gidiyor? Bu kelebek nereye gidiyor Doruk? Hı. Bak ben sana göstereyim anneciğim kelebeği. Aa, öncelikle bu bir çiçek. Bu bir çiçek Doruk. Bak orada ne yazıyor? Flower. Ya çiçek sana gülüyor, gördün mü? İlkbahar gelecek. Seni her gün bahçeye indireceğim. Her gün çiçekleri göreceksin. Elle anneciğim, bak burada da diş kaşıma yeri var. Ona da elle. Her şeyi elle, tamam mı? Her şeyi elleyerek öğreneceksin. Dur şunu şey yapayım. Hı. Aferin sana. Ah. Elle anneciğim, hışırdat. Aferin sana. Çiçekleri çok seveceksin. Mor çiçekler var. Pembe çiçekler var. Evet annem. Kırmızı çiçekler var. Mavi çiçekler bile var, biliyor musun Doruk? Hepsi birbirinden güzel oluyor. Bak bu da ağaç. Doruk bak bu da ağaç anneciğim. Ağaçlar da aşağıda çok. Evet bir tanem, ben sana balkondan gösteriyorum ya. Hatırladın mı? Ama şu anda yeşil değiller. Çünkü henüz kıştayız, tamam mı? İlkbahar geldiğinde bir sürü yeşil ağaçla tanışacaksın. Ve onların içinden meyve ağaçları da olacak. Portakal ağacı var, limon ağacı var, elma ağacı var, nar ağacı bile var, biliyor musun anneciğim? Ya hepsinden koparıp koparıp yiyeceksin. Bak bu da bizim evimiz. Kırmızı çatısı yok ama temsilen bizim evimiz, tamam mı? Bak kim var orada? Sen varsın en başta. Çok tatlı oluyor seninle ev, biliyor musun? Ya. Hop, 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 hop. Ha, eğleniyoruz biz. Eğleniyoruz biz. Oley. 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 Hoppala. Hadi Doruk, yapabilirsin anneciğim. Yapabilirsin hadi. Hadi elini şöyle koy, elini koy. Bunu da koy, bunu da koy. Evet anneciğim, yapabilirsin. Hadi, hadi, hadi anneciğim. Evet, bravo. Benim oğlum çok tatlı, çok tatlı. Ay çok tatlı. Hadi, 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 hadi. Oley. İşte. Emekleyecek benim oğlum, emekleyecek. Sonra da yürüyecek. Benim oğlum önce emekleyecek, sonra da yürüyecek.
Aferin sana Doruk. Aferin anneciğim. Küçük kare, büyük yuvarlak. Küçük kare, büyük yuvarlak. Küçük kare, büyük yuvarlak. Takip et ışığı. Küçük kare, büyük yuvarlak. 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 Hı? Sen yapmak ister misin Doruk? Al, al tut.
Küçük kare büyük yuvarlak, küçük kare büyük yuvarlak, küçük kare büyük yuvarlak. Aa, çok güzel, çok güzel. Biz çok seviyoruz fener ışığı. Çok seviyoruz biz fener ışığını. <laughs> Fener ışığı çok güzel, fener ışığı çok güzelmiş. Fener ışığı çok güzelmiş, fener ışığı çok güzelmiş.